Merhaba sevgili tarot severler. Bugün aklınızdaki kişiyle olası geleceğe dair kısa bir açılım yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapanlara şifa olmasını diliyorum. Bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili olası geleceğiniz nasıl olacak? Bir tane de şunlardan çekmek istiyorum. Şunu şöyle bir açalım. Bakalım olası geleceğiniz nasıl olacak? Olası geleceğinizde şu anda belki de şu anki bekleme sürecini kapsıyor olabilir. Bir bekleme süreniz var. Onun dışında bu kişiyle beraberliğinizde gerçekten dengeyi bulmanız gerekiyor. Dengeyi bulacaksınız ve ondan sonra sizin hayatınıza gerçekten tam anlamıyla bir şeyler yerli yerine oturacak. Belki hayatın tüm alanlarında bütün zenginliklerle kucaklaşabilirsiniz ve şöyle bir şey de var. Olası geleceğinizde sizin hep pozitif bakmanız gerekiyor. Kesinlikle karamsarlık olmaması gerekiyor. Her zaman yoldaki ışığı takip ederek ilerlerseniz hayatınıza bütün güzellikleri dahil etmiş olursunuz. Kanalıma abone olan, beğenen ve takip edenlere şifa olmasını diliyorum.